Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep birlikte ebeveynliğin o bilindik günlük koşturmacasından bir adım geriye çıkıp asıl meseleye, yani çocuklarımızın kalbine giden o özel yolu nasıl keşfedebiliriz, biraz buna kafa yoracağız. Gelin kendimize dürüstçe şu soruyu soralım. Biz çocuklarımızın davranışlarını yöneten birer menajer miyiz yoksa kalplerine dokunan birer rehber miyiz? Çoğu zaman günümüz odanı topla, ödevini yaptın mı gibi komutlarla geçip gidiyor, değil mi? Ama işte bu koşuşturma içinde belki de en önemli şeyi, o kalbe giden yolu gözden kaçırıyoruz. Şöyle düşünelim, biz genelde buzdağının sadece görünen kısmına, yani çocuğun davranışlarına odaklanıyoruz. Ama suyun altında yatan o kocaman duygusal ihtiyaçları çoğu zaman istemeden de olsa ıskalıyoruz. Sonuç ne oluyor? Çocuklar kendilerini duyulmamış hissediyor ve biz onlar için güvenilir bir sırdaş olmaktan çıkıyoruz. Şimdi bir anlığına durun ve düşünün. Çocuğunuz size en son ne zaman geldi de o minicik kalbindeki en büyük sırrını fısıldadı? İşte bu soru aslında ilişkimizin ne kadar derin olduğunu gösteren bize tutulmuş çok güçlü bir ayna gibi. Peki ama nasıl? Bu bağı nasıl kuracağız? O köprüyü nasıl inşa edeceğiz? İşte her şeyin başladığı yer o temel direk, koşulsuz kabul. Sizin kalbinizden onunkine uzanan, fırtınalara bile dayanacak en sağlam köprü bu. Koşulsuz kabul ne demek biraz açalım. Bu, çocuğun ne yaparsam yapayım, hangi hatayı yaparsam yapayım, annemin babamın sevgisi ve kabulü sarsılmaz diye bilmesidir. Kısacası onlara her ne olursa olsun sığınabilecekleri güvenli bir liman sunmaktır. Bakın, bu kabulü göstermenin ne kadar güçlü bir yolu var. Peygamber Efendimizin bir çocukla konuştuğunda sadece başını çevirmediği, tüm bedeniyle ona döndüğü anlatılır. Düşünsenize bu küçücük hareketin arkasındaki devasa mesajı. Sen o kadar değerlisin ki bütün dikkatim, bütün varlığımla sendeyim. Seni ciddiye alıyorum. Peki bu temel üzerine ne inşa edeceğiz? İşte şimdi size çocuğunuzun kalbine dokunacak 3 tane pratik kuraldan bahsedeceğim. Hazırsanız ilki geliyor. Duygularını işitin. Ama bakın, bu sadece kulakla dinlemek değil, kalple dinlemek demek. Aradaki farkı şu tablo o kadar güzel anlatıyor ki. Bir tarafta sadece kelimeleri duymak var. Hani çocuk bir şey anlatır, biz de hı hı öyle mi olmuş deriz ya. Diğer tarafta ise duygunun sesini duymak var. Orada şöyle deriz. Anlıyorum, bu olay seni gerçekten üzmüş olmalı. Gördünüz mü? Birincisi durumu geçiştirmek, ikincisi ise o duyguyu fark edip onaylamak. Bizim görevimiz adeta bir duygu tercümanı olmak. İşte sihirli nokta tam da burası. Bir çocuk, evet annem babam beni anlıyor dediği anda o kalbin kapıları sonuna kadar açılır. Bu aranızda öyle bir güven köprüsü kurar ki en zor zamanlarında bile size koşarak gelirler.
Gelelim ikinci altın kuralımıza. Ruhlarını besleyin. Bu ne demek? Bu, onları sadece fiziksel olarak değil, manevi olarak da doyurmak demek. Onları kendilerinden daha büyük, daha anlamlı bir şeye bağlamak. Kalbin o manevi ve ahlaki yönüne dokunmak. Peki ama nasıl? Aslında çok basit yolları var. Mesela onlara dua etmeyi öğretmek. Kendi hatalarımızda içtenlikle özür dileyerek affetmenin ne kadar güçlü bir şey olduğunu göstermek. Tövbe etmenin, yani pişman olup yeniden denemenin bir zayıflık değil, bir erdem olduğunu anlatmak. Ve belki de en güzeli, onlar için bol bol içten dualar etmek. İşte bunlar o minik ruhlara yapılan en değerli dokunuşlar. Bunu hayatın içine nasıl yerleştirebiliriz? Bakın ne kadar dokunaklı bir örnek. Çocuğunuzun saçını okşarken kulağına şöyle fısıldadığınızı hayal edin: Rabbim seni salihlerden eylesin. İşte bu, o en sıradan sevgi anını ruhunu besleyen manevi bir ana dönüştürdünüz. Ve geldik üçüncü ve son kuralımıza, ortak anlar yaratın. Yani birlikte bir anı hazinesi biriktirin. Unutmayın, bazen kelimeler uçar gider ama birlikte yaşanmış bir an kalbe kazınır. Şunu hiç unutmayalım. Çocuklar onlara ne söylediğimizi unutabilirler ama onlara ne hissettirdiğimizi asla unutmazlar. Ve hisler anılarla inşa edilir. Aile ritüelleri işte bu yüzden çok güçlüdür. O her gece okunan masal, o pazar sabahı yapılan krep, bunlar aslında ailenizin temel harcıdır. Paha biçilemez. Peki bu ritüelleri nasıl oluşturacağız? Aslında 3 basit adımı var. 1. Basit bir şey seçin. Yatmadan önce bir hikaye okumak, haftada bir akşam birlikte kek yapmak gibi. 2. Bunu istikrarlı yapın çünkü tekrar çocuğa güven ve heyecan verir. Ve 3. Bu en önemlisi, o anda olun. Telefonları, tabletleri, aklınızdaki işleri bir kenara bırakın ve tüm dikkatinizi ona verin. Bu ritüellerin gönderdiği mesajı asla hafife almayın. Bu, çocuğun bilinçaltına işleyen çok güçlü bir fısıltıdır. Ben değerliyim. Ben o kadar önemliyim ki benim için özel bir zaman dilimi ayrılıyor. Bunu hangi pahalı hediye verebilir ki? Şimdi sıra sizde. Gözlerinizi kapatıp bir düşünün. Sizin ailenizin en kıymetli ritüeli ne? Belki de farkında bile olmadan yaptığınız bir şeydir. İşte onlar, çocuğunuzun kalbine dokunduğunuz o somut anlar. Peki tüm bu konuştuklarımız, bu çabamız ne için? İşte şimdi büyük resme bakma zamanı. Bütün bunlar uzun vadede neye hizmet ediyor? Cevap basit, şefkat tohumları ekmeye. Şu söze kulak verin çünkü her şeyi özetliyor. Bugün onlara gösterdiğiniz şefkat, onların yarın başkalarına göstereceği merhametin tohumudur. Anlıyor musunuz? Bu sadece çocuk yetiştirmek değil. Bu, dünyaya daha merhametli insanlar hediye etmek, daha iyi bir gelecek inşa etmek. Sonuç olarak şunu aklımızdan çıkarmayalım. Bir çocuğun kalbine giden yol büyük jestlerden, pahalı oyuncaklardan geçmiyor. O yol küçük ama samimiyetle dolu anlardan döşeniyor. Ve işin en güzel tarafını biliyor musunuz? Bunu yapmak hepimizin elinde.
O zaman bu bölümü size küçük bir davetle bitireyim. Büyük planlara gerek yok. Sadece bugün. Bugün çocuğunuzla yaratabileceğiniz o küçücük samimi an ne olabilir? Belki 5 dakikalık bir sohbet, belki sımsıkı bir sarılma. Ne dersiniz?